Bugün sizlerle birlikte burada bir maden buldum diyecektim de tam yandım. Burada bir maden buldum arkadaşlar. Bu madene gireceğim çünkü şey vardı burada. Sandıklı maden arabası. Onu gördüm. Burayı TNT ile böyle patlatıp o maden arabasındaki madenleri falan maden toplayacağım yani arkadaşlar. Burayı komple döşeyeceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videoya başlayalım. Bunları böyle bir stek dizdikten sonra çakacağım ateşe, kaçacağım. Aa, bitti. Da biz nasıl kaçacağız şimdi? Hı. Şuraya da koy şöyle. Şimdi. Ya Allah, bismillah. Kaç lan kaç. Kaç, kaç, kaç. Buraya sıçramadım. Bakayım. Hala maden açılmamış. O zaman dik bir şekilde. Aha, bana geleceğini biliyordum. Bile bile kendime getirdim var ya. Şimdi şöyle şurayı TNT ile dolduruyor. Hatta ilk önce şuradan biraz kazalım. Tamam. Böyle döşeyelim bunları. Burada çakıl varmış arkadaşlar. O yüzden zor oluyor. Şimdi şuradan kendime bir yol yapayım. Kaç lan kaç. Kaçamadım. Kaç. Oh be, kaçtık sonunda. Son dakikada kaçtım arkadaşlar ve madene geldik mi? Geldik mi? Gelmemiş. Abi TNT bitti. Ben daha ne yapayım? Şimdi bunları atayım. Envanterime sadece madenleri alacağım. Bu da bir maden sayılır. Alalım. Şimdi Abi bu ne ya? Kaz kaz bizim nasıl bu? Nerede bu maden ya? Şöyle arkadaşlar, şöyle sıra sıra gidiyorum. Hatta ben direkt burayı Creative moddan şey alacağım. TNT alacağım. Bunu ayarla. Şimdi ben burayı direkt patlatayım. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Madeni burayı patlatacağım komple. Öyle videoyu başlatacağım. Ve arkadaşlar TNT'leri koymayı bitirdim. Böyle biraz daha koydum. Patlattım. Oyun acayip kasıyor var ya. Evet. Buldum. Ah, bir lamba falan yok mu? Aa bakın bakın, burada burada burada. Burada bir yerde ray var çünkü burada ray var. Aha burada. Maden arabası gördüm ben burada. Aha burada burada burada. İşte bakın burada bir tane patlamış malzeme çıktı, gördünüz mü? Malzemeleri al. Ateşe at gitsin. Ateşe atacağım dedim de. Şunu bir açalım. Oo, güzel maden çıktı arkadaşlar. Çünkü gördüm ben burada vardı. Şunları da şuraya at gitsin. Madenciler kullanır gelirse. Da şurada bir tane daha vardı. 3 tane vardı. Biri zaten kırılmış arkadaşlar. Aa, burada mı? Burada mı? Yok. O zaman biz bizim oraya dönelim. Aa çıkamadım. Kırdık. Ne eşyalar geldi. Evet arkadaşlar. Tamam. Şöyle şunları atalım. Burada da varmış. Aşağıda da varmış. Patlattık biz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.